Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün mahzendeyiz. Yani küçük odamızdayız. Bu aşağı kattaki küçük odamızdayız. Hatta şöyle söyleyeyim size. Birkaç video önce kuşlarım ölüyor demiştim. Bir hastalık var sanırım demiştim. İşte o kümes bu kümes. Benim e, üç dört tane döneğim bu kümeste öldü. Aslında ben yokken, ben Konya'da değilken kuşlarıma ne olmuşsa olmuş. Ben Konya'ya geri geldiğimde kümesi açtığımda bir tane burada ölü buldum. Ertesi gün gene buralarda bir yerde bir tane daha ölü buldum. Arkadaşlar sorunu hala çözmüş değilim. Kuşlarım aslında çok canlı, çok hiperaktif, öyle berbat durumda değiller. Bakın hepsi maşallah keyifli, diri duruyorlar hiç değilse, öyle söyleyeyim size. Dışkılarda bir sorun yok. Bakın şöyle dışkı da göstereyim size. Bunlar yeni dışkılar. Var mı başka böyle görebileceğim? Şunlar keza öyle. Bunlar kötü dışkılar da değil. Yani kuşlarda hastalık, halsizlik yok. Ama ne oluyorsa bakın mesela yumurtaya kovalıyor. Ama ne oluyorsa arkadaşlar, mesela şimdi bu erkek yarın geldiğimde ölü olabilir. Beni çok şaşırtıyor ve korkutuyor. Hastalığı hala bulmuş değilim. Hastalık var mı onu da bilmiyorum. Çünkü neredeyse bir haftadır bir şey yok. Şimdi eğer hastalık varsa kümeste, hadi bir kuşu iki kuşu kaçırdım ama diğer kuşlarda o halsizliği, o kırgınlığı görmem lazım. E, bir hafta geçmiş aradan ve hiçbir şey yok. Yani şaşırtıyor beni bu durum. Başıma ilk defa geliyor. Hiç hasta gibi duruyor mu sizce bu kuşlar? Hepsi bir uçum peşinde, hepsi bir e, hareket peşinde. Çoğu ötüyor. Bakın şuradaki kuşlara. O benim ölen kırmızı döneğim de bunun yavrusu yani. Aynı böyle ötüyordu bir gün önce. Ertesi gün öldü. Yani hala şoklar içindeyim. Hala şaşırıyorum. Kafam allak bullak. Bakın mesela bu da yumurtaya kovalıyor. Bu beyazımız da karabaşı yumurtaya kovalıyor. Yani çok garip bir durum. Anlamış değilim. Arkadaşlar bu kümesimizde dediğim gibi döneklerimiz var. Karabaşlarımız var. üç beş tane Amerikan Şov ve Amerikan Şov kırığı var. iki tane de dolapçımız var. Bir tanesi şu arkadaşlar. Benim yukarıda uçurduğum semazen soyundan daha hiç dışarı yüzü görmemiş, çatıya çıkmamış bir dolapçı burada var. Bir dolapçı da şurada var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim size. Ben bu kuşları yukarı çıkaracaktım. Size söz vermiştim. Ee, yavaş yavaş yukarı çıkarıp uçuracağız demiştim.
Biraz böyle benim ihmalkarlığım, biraz böyle ertelemem işi, peşinden kar yağışı, sonrasında yılbaşı falan derken bir aydır hala dediğimizi yapamadık. Biraz olayı aksattık. Kusuruma bakmayın. Sizi üzdüm biliyorum çünkü çoğunuz merak ediyorsunuz. Hatta dönek kuşlarının nasıl döndüğünü de merak ediyorsunuz. Performans istiyorsunuz. Hepinizin isteklerinin farkındayım. Ama arkadaşlar yani bu kanal benim ömrüm yettiği sürece Allah bir kaza bela vermezse devam edecek. E bu kuşlar da Allah izin verirse devam edecek. Öyle ya da böyle bunları göreceğiz, izleyeceğiz. Biraz geç olacak ama olacak. Sabredelim. Zaten arkadaşlar ben kümes gezen bir adam değilim. Yani diğer YouTube kanalları gibi kümes kümes dolaşıp size farklı kişilerin kümeslerini gösteren, izleten bir adam değilim. Genelde benim kuşlarımla alakalı vlog tarzı, işte onların hayat hikayeleriyle alakalı, süreçlerle alakalı videolar çekiyorum. Ee, zaman geçtikçe, vakit buldukça size bunların gelişimiyle alakalı, büyümesiyle alakalı, uçumuyla alakalı, performansıyla alakalı videolar çekeceğim. Biraz sabredersek, Allah izin verirse bunların çocuklarını, torunlarını, torunlarının torunlarını hepsini göreceğiz. Ama sözüm söz, bu kuşlar yukarı çıkacak. Bunların hepsini Allah izin verirse uçuracağız, izleyeceğiz. Şu postalar hariç. Şunları arkadaşlar uçurmayacağım. Çünkü bunlar buraya alışırlarsa başka bir kümeste uçuramam. O yüzden evet ben burada temelli kalacağım dediğim bir yerde bunları uçuracağım. Ki bir kere uçsunlar, tam uçsunlar. Bunlar uçmasa bile, hani damdan dama konsalar bile, çünkü bunlar hiç uçmadı biliyorsunuz. Performans bakımından, kondisyon bakımından çok zayıflar. Ee, hiç uçmasa bile bunların yavruları uçar hiç değilse. Öyle söyleyeyim size. Ama bu soy devam edecek. Amerikan Show soyu benim çok sevdiğim Zeki abimin bana hediyesiydi bu kuş mesela. Bunun dişisi de vardı. Maalesef vefat etti. Diğer büyük kümesimiz var arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Orada da kuşlarımı göstereceğim size. Biliyorum orayı da merak ediyorsunuz. Buradaki durumlar bundan ibaret. Ee, süreç biraz uzadı. Bunları yukarı çıkaramadık. Beni affedin. Öyle ya da böyle bunlar çıkacak ve uçacak arkadaşlar. Bu kümeste sürekli kalmayacaklar. Onu bilin yeter. Ben şimdi hemen diğer kümese geçiyorum.
Evet arkadaşlar, hop gel. Gel eşek sıpası gel. Daha ben videoya başlar başlamaz bizim karabaşımız hemen beni gördü. Sevişmeye geldi. Gel. Gel oğlum benim gel. Karabaş. Gel oğlum benim gel. Gel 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 gel. Gel senin tipini öyleyim gel. Gel. Eşek sıpası seni. Gel. Gel kafama konma ama elime konacaksın. Öyle kafaya konmak yok. Tamam mı? Kurban olayım ben sana. Bu benim yaramazım ya. Bu var ya benim yaramazım, aşkım, bir tanem. Bu, ölürüm sana. Bana çok alışkın arkadaşlar. Çoğunuz da biliyorsunuz. Papağan gibi kuş. Ya da muhabbet kuşu diyelim. Ya da papağan ya. Papağanlar böyle büyük oluyorlar. Bana çok alışkan. Bir de şu var arkadaşlar. Şu kapının üstündeki var ya. O da bana alıştı. O da geliyor elime koluma. Ama onun bir eşi var şu anda yanına gelen. O rahat vermiyor. Kuş bana gelmek isteyince o da böyle onu dövüyor, kovalıyor. Kıskanıyor herhalde eşini, bilmiyorum. Ama bunun kıskanacak kimsesi yok çünkü bu bana aşk. Değil mi lan? Erkeksin ama olsun lan, seviyorum seni. <laughs> Böyle elimle falan kavga etme bak. Bak, bak çocuk. Bak ağzını burnunu dağıtırım senin ha. Acıttın ha. Eşek sıpası seni. Eşek sıpası seni. Ha? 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 Bak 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 hareketlere bak bak. Arkadaşlar çok güzel bir şey ya. Oğlum bir git şimdi diğer arkadaşlarına göstereyim. Ondan sonra seninle gene konuşuruz. Sen zaten geleceksin, ben biliyorum yani. Sen rahat durmayacaksın. Oğlum git. Eşek sıpası seni. Hah. Arkadaşlar sıra geldi buradaki kuşlarımıza. Bunların da hepsinin hali vakti yerinde. Şöyle göstereyim. Bir problemimiz yok. Heh, şeyden bahsedeceğim size. Burada iki üç tane taklacı var. Bunları da yukarı çıkaracağım. O yeni yaptığımız taklacı kümesine dahil edeceğim. Onlar da arkadaşlar birisi birisi şuradaki mavi Mardin. Bu arkadaşlar oynamıyor. Takla atmıyor. Çok uçurdum ama o bir türlü oynamadı. Birisi şu. Bu sabuniyi İstanbul'da... Yok, bu benim kendi sabuni. Hatta bu çok güzel oynayan bir sabuni. Şöyle bir kaldırayım da görün.
Ay maşallah sana. Ay maşallah. Ay maşallah. Hop indi. Bu benim kendi kuşum. Yukarıda uçurduğum sabunlerin annesi arkadaşlar bu arada. Onu çıkarmayacağım. O burada damızlık kalacak. Şurada bir taklacımız var. Bu sabuni sinekli. Bunu da bir kaldıracağım. Hop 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 hop. Gördünüz arkadaşlar, iki tane taklayı vurdu. Bir de şurada mavimiz var. Onu da bir kaldıralım. Maşallah oğluma benim. Bunların da yavruları yukarıda uçan maviler arkadaşlar. Bu mavinin yavruları. Bu maviyi, sonra e, bu sinekliği, sabunu sinekliği, sonra şu sabuniyi çıkarmayacağım yukarıya. Bu üçü kalacak. Ama şuradaki sabuni, ben bunu yakalamıştım İstanbul'da. Getirdim buraya. Ayağında T G F markası var. Bunu sonrasında dediğim gibi mavi mardinimiz var. Şu anda yumurtaya yatıyor. Onu sonra bizim Arap mardinlerimiz nerede ya? Heh, şurada bir Arap mardinim var. Bunu arkadaşlar bu oynamıyor. Bunu bir de şuraya çıkan bir Arap mardin var. Bunu evet. Maşallah size. Bunları yukarı çıkaracağım. Yani bir, iki, üç tane kuş çıkaracağım. dört tane kuş çıkaracağım buradan da. Taklacılarımızın sayısı on beş olacak. iki de yavru büyüyor. Totalde on yedi tane kuşumuz olacak taklacı. Gel, gel, gene geldi, gene geldi, gel. Gel, gene geldi, gel. Ben konuşuyorum diye mi geliyorsun sen ha? Ha? Merak mı ediyorsun sen beni? Ne dediğimi merak mı ediyorsun sen ha? Ha oğlum benim ha. Ha oğlum benim ha. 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 Kurban olurum sana ben. Ağzını burnunu yediğim. Burada benim postalarım var arkadaşlar. Nasıl göstereceğim size? Şurada mesela bir postam var. Bu benim çok güvendiğim bir kuşun yavrusu. Daha hiç uçmadı. Ee, bunun yavrularını alacağım, uçurmayacağım. Ee, sonra bir postamız daha alacak şurada arkadaşlar. Bu da çok güvendiğim bir posta. Şurada bir postamız var. Şurada bir postamız var. Postalarımız çok.
Şunlar da arkadaşlar Amerikan Show yavruları. Mesela bu bir mavi çıktı böyle. Mesela babamız orada görüyorsunuz. Hemen babanın yanında bir tane daha aynısı var. Aynı renkte dişi. Bunlar eş oldular bir de. Böyle güzel oldu. Bunlardan yavru alacağım. Çünkü dişi Show Ranger bulamıyorum. Ben de kendi yavrularıyla kıra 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 kendi kanlarını yakalamaya çalışacağım. Hem renkler de birbirine uyumlu. E, dişimiz de kasalı bir kuş. Diş olması yüzünden biraz ufak kaldı. Tabii bir de annesinin post olması yüzünden ufak kaldı. Allah izin verirse bunların yavruları çok güzel olacak. E, şu benim kara kanadım. Yıllardır beslediğim ilk kuşlarımdan diyebileceğim bir kara kanat kuşum vardı o. Var yani kelebeklerimiz var. Dolapçılarımız var. Burası da güzel bir kümes. Arkadaşlar Allah izin verirse iki kümesi birleştireceğim. Limon sandığı aldım. Burayı komple limon sandığıyla döşeyeceğim. Diğer ufak kümesteki, ufak mahzendeki kuşları da buraya getireceğim. Çünkü burası büyük bir yer. Kuşlar için daha avantajlı. Tek kümes olsun, hem bakımı daha kolay olacak, hem de bütün kuşlar gözümün önünde olacak. Böylesi daha güzel olacak gibi. Bütün kuşlarımı buraya getireceğim. Umarım hoşunuza gider verdiğim karar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben videoyu sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.